Hem de en hatarlı, en tehlikeli zamanlarda. İşte Peygamberimiz mağaraya girmiş. Değil mi? Şimdi sünnetullah kanunlarına göre ne diyor? Bunun halas olması, sünnetullah kanunlarına göre kurtulması mümkün değil. İşte mağaraya girmişler. Müşrikler de mağaranın ağzına kadar gelmişler. Öyle olduğu zamanda bile, evet oku.
Tarik-ı halası mevkud iken ve haylül emel bihasebil ada kesilirken
Yani gözle görülecek şekilde yani her şey bitti, neticeleri kesildi, nefeslerin kısaldığı, bittiği noktada, evet, metanetle,
gayet metanet ve kemal-i vüsuk
gayet emniyetli, ciddi bir emniyetle, doğrulukla, tam bir itminanla ne dedi?
ve nihayeti itminan ile olan hareket ve hal ve tavrı
Ne dedi? Hazreti Ebubekir ne dedi? La tehaf.
la tahsen innallaha ma'ana.
Korkma, korkma bak. Allah bizimle beraberdir. Bak ya. Şimdi bak, yani bir insan en tehlikeli anda, her şeyin bittiği zamanda der ki ya, demek ki ya, bu kadarmıştır.
Ne yapalım, bu kadarmış.
Bak öyle demedi Resulullah'a. Korkma, Allah bizimle beraberdir. Bak sünnetullah kanunlarına göre <laughs> mağaraya yaklaşmışlar. Nefesleri kesilecek, her şey bitecek. Bak, bak. Peygamberimizdeki itminan, Allah'a teslim, Allah'a güvenmek. Allah dilerse her şey olur. Allah dilemezse hiçbir şey olmaz. Bak. İmandaki itminandan dolayı en sıkıntılı zamanlarda bile Resulullah tavrında, istikametinde, hayatında taviz vermemiş. Elhamdülillah. Evet, elhamdülillah. Evet.
Hareket ve hal ve tavrı nübüvvet ve ciddiyetine şahidi kafidir ve hak ile temessük ettiğine delildir.
Daha. Nübüvvetine ve ciddiyetine, sadakatine nedir?
Kafi delildir.
Kafi bir delildir ya.
Şahidi kafidir.
Evet.